Şehzadeler şehri Amasya'dayız. Amasya'nın girişindeyiz. Buranın girişini kaçırdık. Dar mıdır, yer yok mudur diye böyle geri geri geldik. Parkın çıkışından çok acayip bir şey yaptık. Allah'tan Amasya küçük şehir olduğu için böyle şuradan rahat rahat geldik geri geri. Biraz zor geldik ama geldik neticede. Şimdi gideceğiz. Ferhat'la Şirin'in dağa delmesiyle ilgili bir sembolik bir şey var burada. Onu merak ettik adayla. Hadi gidelim bir bakalım. Neymiş? Ne? Belki de eğlenceli bir şey. Eğlenceli bir şeyler var. Bakar mısın? Dağın tepesindeki heykelleri gördün mü? Ada bütün hediyeliklere baktı. Efendim? Onu gördüm. Gördüm gördüm. Burada bir de ağaç var. Şeyler bağlıyorlar. Bunları anlamadım, bir bakayım. Böyle dilek gibi bir şey midir nedir? Lütfen peçete bağlamayın, kurdele bağlayın. Maşallah herkes de kurdele bağlamış. Gel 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 gel, bir şey gördüm. Bu nedir? Küçük bir şey var burada. Bu neymiş? Bak. Bimarhane, Darüşşifa. Aa. İlhanlı döneminden günümüze ulaşan tek eser. Darüşşifa. Amasya'da mıymış bu? Nerede o? Anadolu Selçuklu sütun başlıkları ile büyük bir ihtimalle Amasya'dadır. Amasya Belediyesi dediğine göre. Şurada bir şey var. Amasya Saat Kulesi. Şurada bir şey var Ada. Büyük Ağa Medresesi'ymiş Ada. Burada da Ferhat'la Şirin var. Yukarıdalar. Adam dağa delmiş ya. Sen hiç bilmiyorsun ha.
Havuz var burada, gel. Elma çayı, elma suyu, tur misafir çıkışı, otopark. Bir çeşme yapmışlar. Burada da havuz gibi bir şey var ama içi boş. Turizm zabıta. Bu ne ya? Ha, müze girişi mi burası? Ha, Şirin Aşıklar. Şirin ile Ferhat'la Şirin Aşıklar Müzesi. Okuyamadım da ya. Müzeymiş. Müze gezmeyelim ya. Ha? Ne istiyorsun onu söyle.